Eteğinde bir cuma gecesi. Cuma'nın gündüzü insanın doğum günü ise leyl bir şeb-i arustur. Hafta hafta ilerler günler, tek tek sayar takvim. Yediler yineleye yineleye müsna olur. İnsan da çift tabiatlı. Kimi kerim bilir Ekrem Rabbini, kimi soyuna ihanetle damgalı. Kimi yeryüzünde fesat eker, fesat biçer, kimi rızanın peşindedir. Ey seslenişine mazhar olacak ilhamların peşinde, razı olan Rabbinden, Rabbinin razı olduğu kendinden, varlık muhasebesinden teşekkürle çıkar nefsi mutmainne sabaha, fecri sadıka. Sabah ola, hayrola. Bunlar da geçer yahu. Dokuz geçmişse azı kalmıştır. Arefet'te, Arafa'da çıkartmışsanız, fecirde şeytanı taşıyacaksınız. Müzdelife, mizanın neşesini yaşamalı doya doya. Fecri kazip, sadıkın habercisi değil mi? Heybede taşın var mı ey yolcu? Aşın var mı sabaha? Aşın var mı şeytana? Ötesi ne gam? Ha gayret, Akabe yokuşunu açtık mı, batmı Mekke'deyiz.